Ben içerideyken doktorla ne konuştunuz?
Geçici bir hafıza kaybı yaşıyor olabilirmişsin.
Ya geçici değilse?
O zaman sana yaşadığımız her şeyi hatırlatmak bana düşecek. Vallahi işimiz zor, ben sana söyleyeyim.
Ne yaşadık ki?
O kadar çok şey yaşadık ki. Ama ben sana hep yaşadığımız güzel şeyleri hatırlatacağım.
Geldi Ayşe abla, geldi, geldi.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Hoş geldin evine.
Ayşe ablacığım bak bu sofrayı babaannem senin için hazırlattı.
Geçin, geçin şöyle oturun çocuklar. Oturun biraz soluklanın, sonra sofraya geçeriz.
Gel.
Ağrın sızın yok değil mi kızım?
Yok. Biraz başım dönüyor o kadar.
O da geçer.
Annene ne olmuş böyle? Beni sevmez de aranız düzeldi deme, inanma.
Yani tam olarak düzelmiş diyemem.
Vallahi Ayşe bizi çok korkuttun ya. Ferit var ya, yani bir ara dedim ki çocuğun kafası gidiyor. Hakikaten.
Ayşe'cim, sen şimdi hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Yani hatırlıyorum da bir kısmını hatırlıyorum. Bir kısmını unuttum. Önemli kısmını.
Çok şey değil ya. Yani doktorlara göre daha sonra geri geliyormuş zaten. Yani çok kafana takmana gerek yok. Ben mesela dün ne yedim unuttum. Biraz yersiz oldu işte. <laughs> Körle yatan şaşı kalkıyor. <laughs>
Handeli ama.
İyi akşamlar.
Ayşe, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Beynim yanacak şimdi. Ne alaka bunlar? Niye buradalar?
Şimdi Hande ile...
Ayşe'cim sen tabii bunları hatırlamıyorsun. Biz Yaman'la evlendik. Konak da bizim.
Ay şiştim gerçekten ya, başa döndük. O konular konuşuldu. Gereksiz potlar kırıldı Hande'cim. Olaysız dağılabiliriz. Pislik.
Aferin benim torunuma.
Ayten!
Buyurun Yaman Bey.
Annemlere sofraya oturacağımızı söyle.
Ya geldiler, buradalar. Anneler.
İyi akşamlar.
Siz...
Geçmiş olsun kızım.
Sağ olun. Pardon, ben bir anda tanıyamadım. Konak çok kalabalıklaşmış bir anda.
Onlar benim kayınvalidemle görümcem. Bu arada önemli bir bilgi var, hatırlamıyorsundur. Adnan Baba öldü.
Tövbe estağfurullah.
Ferit.
Hadi çocuklar, siz odanıza gidin biraz dinlenin.
Baban öldü. Adnan amca.
Benim de iştahım kaçtı. Kezban, Ayten.
Benim de, benim de.
Buyurun hanımım.
Bizim servislerimizi kaldırın.
Tabii.
Hadi.
Gel.
Hatırlamıyorum. Bir şey hatırlamıyorum. Numaracı sahtekar.
Herkesi kendin gibi sanıyorsun değil mi?
Anlamadım.
Yok bir şey.
Söyle. İçinde kalmasın, söyle.
Yok bir şey dedim ya.
Söyle dedim Yaman.
Ya tamam kes, uzatma hadi.
Çekil ya şuradan.
Oğlum iyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Kalp Yarası ATV'de.